Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın tatlı fotoları geldi. Ben de bu görüntüleri hemen videomda düzenleyip sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, çifte dair kanalımdan her şeyi paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.